Ve rıdâike matlubi. Öyle diyorlar. Yunus Emre'mize rahmet olsun. Allah derecatını âli eylesin. Bizi de şefaatlerine nail eylesin inşallah. Onunla selamlayalım dedik sizi. Reklam dönüşünde Şemseddin Bektaşoğlu hocamla mühim mevzular konuşuyoruz. Takip edenler biliyor. Ekran başına yeni geçenler de bir kez daha hoş geldi, safalar getirdi. O sahurun bereketi, güzelliği böyle dolaşarak geliyor ya yavaş yavaş batıya doğru doğudan. Her yerde bir iz bırakıyor. Bir nur, bir güzellik, bir pırıltı, bir muhabbet, bir aşk, bir şevk, bir cezbe, bir istirak, bir nispet, bir koku. O geliyor ya bu tarafa doğru. Her an birileri ekran başına geçiyor. Onlara da merhaba. Siz de hoş geldiniz. Hocam, imanı konuşuyor idik. İman bahsinin birinci sırasında Allah'a iman var. Ne diyeceğiz bu konuda?
Evet, imanı billah, Allah'a iman, ee, imanın şartlarının usul esasıdır. En, en başta o gelir ve diğerler ona bağlı olarak gelir. Ee, insanın vicdanında, fıtratında Allah-u Teala'yı e, bilecek, tanıyacak, iman edecek mahiyet vardır. O şekilde yaratılmıştır insan. Yani bütün onun için doğan çocuklar İslam fıtratı üzere doğar. Sonra ailesi onu farklı yollara çevirir. Allah-u Teala bu kainatı yaratmış, içindeki bütün mevcudat, mahlukat hepsini yaratmış ve hükümranlığı altına almış. Yaratma ve hükümranlık Allah'a aittir. Böyle Rabbimizi tanımamız bizim kulluk vazifelerimizin en birincisi ve en önemlisidir. Zariyat suresindeki Estağfirullah ve mâ halaktul cinne vel inse illa liyabudun ayeti kerimesini müfessirler Allah-u Teala'yı tanımak ve ona kulluk yapmak olarak açıklamışlar, tefsir etmişler. Şimdi bizim birinci vazifemiz işte Allah'a iman etmek ve o iman ettiğimiz Rabbimizi tanımak, bilmek, marifet kesbetmek. İlmin en şereflisi, en yükseği, en kıymetlisi Allah'a bilmektir. Allah'ı tanımaktır. Niçin? Tanıdığın kadar Allah'a ibadet edebilirsin. Veya ibadetinin keyfiyeti marifetin nispetindedir. Kim Allah'ı çok bilirse o çok daha ibadet eder. Bu kemiyet ötesinde keyfiyet olarak önemlidir.
Yani böylesinin az ibadeti de hakikatte çoktur.
Yani bir, bir iki rekat namaz kılar, bizim altmış senelik kıldığımız namazı eftal olur. O iki rekat namaz onu cennete al, ilahi rızaya kavuşturur. Çünkü Allah'ı tanıyan insanda gaflet kalmaz. Gaflet ortadan kalkar. E şimdi gafleti ortadan kaldırmak için Mevla'yı tanımak lazım. Kur'an'a müracaat edip tanımak lazım. Bakın Kur'an-ı Kerim'in başında ilk ayet Bismillahirrahmanirrahim'dir. Allah'ın kelamı. Peygamber Efendimiz'e verilmiş en büyük mucize. Almış, getirmiş bize, tebliğ etmiş. Ne diyor? İlk ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İlk tecelli bu. Allah-u Teala zat ismini bize veriyor. Allah. Sonra en mühim iki büyük sıfat isimlerini veriyor. Rahman ve Rahim. İlk tecelli bak Allah kendini tanıtıyor.
Ne demek Rahman Rahim?
Rahman, Cenab-ı Hakk'ın merhamet sıfatını ifade eden isimler bunlar. Rahman, Cenab-ı Hak yaratılışa bakar. Bu kainatta bütün mahlukatın rızkını yarattığı gibi rızkını da kafirmiş, müminmiş, münafıkmış bakmadan verir. İhtiyaçlarını görür. Rahim, evet orada mümin ve kafir, münafık ayrılır. Ahirette müminlere Rahim ismi tecelli edecek. Onlar cennetle, cemalullah'la, cennet nimetleriyle, ilahi rızayla nimetlendirilecek. Burada Rahman isminin tecellisiyle hep beraber yiyip içenler, orada onlar gazap yurduna, azap, azaba gidecekler. Öbürleri rıza yurduna gidecekler. Şimdi Allah-u Teala bakın kendini tanıtıyor. Kur'an-ı Kerim Rabbimizi tanıtıyor ilk ayette. Devamına gelelim ilk sure. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Maliki Yevmiddin. Bunun bu üç, üç cümle de gene Allah'ı tanıtır. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. O Rahmandır, Rahim'dir. Besmele'deki aynı sıfatta. Maliki Yevmiddin, din gününün sahibidir. Bak gene Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim bize onu tanıtıyor. Ondan sonra gidelim Ayetül Kürsi. Tevhid menzumesidir. Cenab-ı Hakk'ın tevhidi, vahdaniyetini anlatır. Baştan sonra Allah'ı tanıtır. Devam edelim. Haşr suresinin hep o sabah ve akşam namazından sonra okunan.
Levenzelna.
Evet. Huvallahu'llezi. Allah'ın isimlerini anlatır.
İhlası Kul huvallahu ehad diye başlayan İhlas suresi tamamen Allah-u Teala'yı anlatır, tevhidi anlatır. Leyse kemislihi şey'un. O hiçbir şeye benzemez, onun benzeri yoktur. Allah'ı anlatır. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona bir alıp herkes gücü yettiği ölçüde, ölçüde Allah-u Teala'yı nasıl tanıttığını bir bakmak lazım baştan sona. Kur'an'ın birinci maddesi, meselesi Allah'ı tanıtmaktır, tevhidi ilan etmektir. Zaten peygamberlerin de birinci meselesi La ilahe illallah, tevhidi anlatmaktır. İşte biz Kur'an'a bakarak Rabbimizi tanıyacağız.
Şunu sormak isterim.
Evet.
Mesela zamandan münezzehtir diyoruz, mekandan münezzehtir diyoruz, daha başka şeyler diyoruz. İnandım diyen bir insan Allah bilgisinde mutlaka dikkat etmesi gereken hususlar nedir? Nasıl bir Allah'a inandık?
Cenab-ı Hak hakkında üç meseleyi bilmek lazım. Allah-u Teala Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri'nin bir zatı vardır. Zat-ı akdes, zat. Bir sıfatı vardır, sıfatları vardır, bir de isimleri vardır. Allah bu üç şeyle bilinir. Celle Celaluhu. Zatı meçhuldür. Allah hakkında zatıyla ilgili ne dersen ondan ötedir. Yani Allah-u Teala onun için zamandan da münezzehtir, mekandan da münezzehtir, eşi yoktur, benzeri yoktur, ortağı yoktur,
Doğmamıştır, doğrulmamıştır.
doğurmamıştır, öyle kimsenin babası değildir, father'ı değildir, kimse onun oğlu değildir. Efendim hiçbir şey ona denk değildir. Zatıyla uğraşılmaz, zatı meçhul. Onun için mahlukata ait bilgiler, bize ait, mevcudata ait bilgilerle Allah-u Teala'nın zatını tavsif etmek yasaktır, yanlıştır ve senin dediğinden ötedir. Ne demişsen o yok. Ama zata yüklenen manalar vardır, sıfatlar ve isimler. İsimlerle sıfatlar arasında zaten bağ vardır. Bir adam kadir, kadirse kudret sıfatı vardır. Kadir isim olur, kudret sıfat olur.
İkisi bir zaten, eyvallah.
Evet, yani isimler sıfatlardan neşet eder, doğar. Sıfatlar onun için daha azdır, isimler çoktur.
Peki önce bilmede önce esma mı bilinir, isimler mi, sıfatlar mı? Hangisi öncedir?
Şimdi kolaylık olduğu için, çünkü yüzlerce isim var.
Sıfatlar ama tasnif etmiş ulema. Öğrenme kolaylığı bakımından, bir de tedris, talim kolaylığı bakımından
Ne diyor mesela sıfatları nasıl tasnif etmişler orada?
ikiye ayırmışlar. Ee, selbi sıfatlar demişler, tenzihi sıfatlar. Bir de subuti sıfatlar demişler. Selbi sıfatlar Allah-u Teala'nın mahlukattan farklarını anlatır. Yani o sıfatlar mahlukatta yoktur. Allah'a mahsustur. Mesela kıdem, beka, vahdaniyet, muhalefetun lil havadis, kıyam bizat. Allah'ın başlangıcı yoktur. Kadimdir. Sonu da yoktur. Bakidir Allah. Varlığı kendindendir. Mahl- yarattığı mahlukatın hiçbirisine benzemez. Vahdaniyet, eşi benzeri ortağı yoktur. Ne zatında, ne sıfatlarında, ne efalinde hiç şirket yoktur, şeriki yoktur. Önce buradan biliriz. Bir cihetten Allah-u Teala'nın e, o, o tenzihi, selvi sıfatlar mahlukattan o vasıflar selbedilmiştir. Yani onlar hiçbir mahluk baki değildir. Hepsi ölümlüdür. Hepsi fanidir, zıttı vardır. Yani mahlukat fani, Allah baki. Mahlukatın başlangıcı var, Allah'ın yok. Efendime söyleyeyim, mahlukatın eşi benzeri olabilir, Allah'ın yok.
Peki diğer sıfatlarda?
Subuti sıfatlarda ise mahlukatta da bu sıfatlar e, cüzi olarak vardır. Fakat mahiyetleri farklıdır. Mesela hayat, e, kelam, semi, basar, işitmek, görmek, tekvin, ondan sonra ilim, kudret. E, ama Allah-u Teala'nın sıfatlarıyla mahlukatın sıfatlarının isim isim dışında bir şeyi yoktur ortak tarafı. Mahiyeti çok farklıdır. Birisi kamil, Allah'a mahsus, böyle muhit, bütün kainatı kuşatmış sıfattır. Birisi de o sıfatın bir tecellisi olarak insana verilmiş kudretcik, iradecik, cüzi irade derler zaten, ilimcik. Böyle onun o sıfatları anlamamıza ölçü birimi olması için bize verilmiş farazi sıfatlardır. Yani sen Allah-u Teala'nın ilim sıfatını çok muhit olduğu için biz idrak edemiyoruz ama bak alim diyoruz değil mi adama?
Evet.
Evet. Ha, o adam niye insanlara nazar, nazara nasıl alimse, bilgisi varsa ha oradan kıyas yapıp kula mahsus böyle bir ilim varsa Allah'a mahsus da ona mahsus, Allah'a ait bir ilim var diye bileceğiz. Onun için insanlardaki vasıflar, bu kemal vasıfları Allah-u Teala'nın sıfatlarını idrake kapı açar. Tam onu gene idrak edemeyiz ama kıyas yaparız.
Bu, bu böyleyse o acaba şöyle olabilir mi?
Evet. Ha, Allah'a mahsus. Mesela senin bir hanen var, değil mi? Ee, çalışıyorsun, getiriyorsun, evin rızkını getiriyorsun, çocukları terbiye ediyorsun, idare ediyorsun, hep kapıyı kapat, pencereyi ört falan. Bu bir nevi idarecilik. E bu kainatın da böyle bir idaresi, idarecisi var. Rab, Rabbül Alemini buradan idrak etmek için sana bu verilmiş. Ama bu bizimki şey, farazi. Vehmi yani, öyle hakiki değil. İşte buradan sıfatları bir yol açılıyor. Ama esas esma tecellilerinden Allah malumdur.
O ne demek?
İsimleri.
Esma tecellilerinde Allah malum. Şimdi Yasin Bey çok aşina olduğu için hocam evet.
Çay.
Mevzuya zannediyor ki biz de kendisi kadar aşinayız. <laughs> Esma tecellilerinden Allah malum. Ne demek?
Çay.
Evet.
Bu Allah'ın Rezzak isminin tecellisidir. Bu çay ağacını bitiren, buna bu tadı veren, bu şeyi yapan, işte bununla biz Allah'ın Rezzak isminin tecellisini görüyoruz. Suda görüyoruz. Efendim, ee, konuşuyoruz bak, sohbet ediyoruz, ilim konuşuyoruz. Allah'ın Alim isminin tecellisi. Böyle kainatta ne varsa her şeyde Allah'ın isimlerinin tecellisi vardır. Bir çiçek. Onda Musavvir isminin tecellisi var, Bari isminin tecellisi var. Kaç tane isim var?
Şöyle şimdi bir şey yapsam ayıp olmaz değil mi? Size hep diyorum ya işin A B C'sini konuşalım diye.
Evet.
Y Z'sinden bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Muhittin Arabi Hazretleri tevahhüt diye bir şeyden bahsediyor hocam malum. Ben duyduğumda çok hayran olmuştum o tabire. Allah-u Teala'nın diyor müzil ismi var. Zelil eden demek. Zelil olmuş bir adam görürsen ne kadar zelil bir adam deme. Allah müzil ismiyle onda ne güzel tecelli etmişti.
Evet.
Ve onu birle Allah'a yönelt. Ne kadar güzel değil mi böyle bir bakış.
Evet. Hastada ayrı bir isim tecellisi var. Şifa bulduğunda, iyileştiğinde Şafi isminin tecellisi var. Efendim söyleyeyim, insan sırat-ı müstakimde El-Hadi isminin tecellisi var. Sapıtmış <laughs> El-Mudil isminin tecellisi var. Yani kainattaki bütün eşya, bütün hadiseler hepsinde esma tecellisi vardır.
Dua ederken de ona dikkat etmek lazım değil mi? Mesela hastanın başına gidip de ya Rezzak şifa ver demiyoruz.
Evet. Demiyoruz. Ya Rezzak ekmek ver dersin fakire dua edeceğin zaman. Ona gidince hangi isim tecelli ediyorsa ondan Cenab-ı tevessül edip Allah'ın ismiyle Tevessül ediyoruz orada. İsimle tevessül ediyoruz. Bak, zatına veren zattır. Neticede isimle tevessül ediyoruz. Bizim bütün dualarımız esma ile tevessüldür. Allah'a bizzat o, onu tevessül ederek istemektir. Do-
Burada da bilmek önemli değil mi Yasin Bey?
Hiç şüphesiz.
Bilmeyince nasıl, hani neyle sesleneceğini bilmezsen nasıl söyleyeceksin, öyle değil mi?
Elbette. Evet.
evet. Mesela tövbe ediyorsun, bağışlanmanı istiyorsun. E, ya Gaffar, Ya Gafur, Ya Tevvab, Ya Rahim. Bu isimlerle tövbe edilir.
Bir halt ediyorsun, bilinecek mi diye korkuyorsun. Ya settarül uyub diyorsun, saklanıyorsun.
Ya Settar, <laughs> tabii, tabii. Gizle Ya Rabbi diyorsun. İşte bu isimleri, esmaları bilmek lazım. Hem hadiste doksan dokuz tane sayılmış, hem Kur'an-ı Kerim'de orada olmayan olanlar da var, olmayan isimler de var. Mesela Rabbül Alemin hadiste yok. İlah yok. Onun için Kur'an-ı Kerim'le o hadis-i şerifi, Esma hadisini, Esma-ül Hüsna hadisini beraber tetkik edip Allah-u Teala'nın isimlerini öğrenip, tecellilerini tefekkür edip Mevla'yı en kolay, en güzel, en sağlam tanıma yolu esma talimidir, esma tefekkürüdür, esmanın kainata tatbik edilmesidir.
Peki bu anlattıklarınızın yazılı olduğu kitaplar var mı hocam? Mesela o sıfatlar, zati sıfatları, subutu sıfatları.
Sıfatlar şeyde zaten var.
Mesela nerede buluruz onu?
Bütün bütün e, ima, e, sıfatlar, bütün İmam Hatip, İlahiyat, yani akaid kitaplarında hepsi var. Fakat esmayı e, ihmal etmişler. Yani esmayı derinlemesine girmemişler.
Onu müstakil kitap olarak bakabiliyoruz. Diğerlerini mesela bir ilmihalde bulabilir miyiz?
İlmihalde bulamazsınız.
Nerede bulacağız onu?
Bu mesela İmam Gazali Hazretlerinin bir e, esma şerhi var. O çok güzel. Hem de o tecellileri mahlukat, mevcudat, yani eşya üzerinde, hadise üzerinde anlatmış. Ee, onu tavsiye ederim İmam Gazali Hazretlerinin.
Peki diğer hususu mesela seyr, seyrediyor ve diyor ki ya ben bu zati sıfatlar, subutu sıfatlar, Allah-u Teala onu anlamak, tanımak istiyorum diyor. O zaman ne okuyacak? Esma için değil de diğer hususlar için.
O bilgi olarak belki sınıf geçecek kadar öğrenir de biraz da bu işleri bir e, bilenlerle oturup sohbet etmek lazım. O o kadar kolay değil. Kolay değil.
Biz çok ihmal ettik. Rahmetli Cahit Zarifoğlu ilmihal okumayı tavsiye edermiş. Hocam okumuyoruz. İlmihali çok basit görüyoruz yahu. Çünkü ben böyle dedim diye bana kızmayın. Allah aşkına ekran başındaki imtihan için söylemiyorum. Bağışlayın hadsizlik ediyorsam. Kaçımız bir ilmihali baştan sona okuduk?
Evet.
Okumak lazım mı?
Farz-ı ayındır.
İslamiyet'te önce ilim gelir. İmandan sonra, iman da zaten ilimdir. E, ilim gelir, sonra amel gelir, sonra ihlas gelir. Ameli salih, ilmihale uygun, yani ilme uygun ve halis niyetle yapılan ameldir. İlmihale uymuyorsa, yani Kur'an ve sünnetten alınmadır. Oradaki ahkam çıkarılmıştır, ibadetler. O amel geçersizdir. İlmihale uygun fakat niyeti halis değil, gene geçersiz. Tabii hangi ilmihali okuyacağız? Bu işleri nereden öğreneceğiz? Burada bir parantez açalım.
Lütfen.
Kur'an-ı Kerim'in anlaşılmasında ve yaşanmasında Ümmet-i Muhammed ana omurga Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve sahabe-i kiramın örnekliğini, rehberliğini öncelemişlerdir, kabul etmişlerdir. Bunlara ehl-i sünnet vel cemaat denir. Yani bir daha söylüyorum. Kur'an-ı Kerim'in anlaşılmasında ve yaşanmasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabesinin örnekliğini, rehberliğini kabul eden, önceleyen o büyük cemaat, ana omurga ehl-i sünnet vel cemaattir. Peygamber Efendimizin öncelemeyen, sahabe-i kirama kıymet vermeyen, onun yerine kendi aklını, Arapçasını önceleyen kimseler ehli bid'attir.
Dayaklıktır. Diyecektim, ehli bidatmış.
Dualıktır Ramazan. <laughs> Allah düzeltsin. <laughs> Dayak atarsan ne olacak?
O da sizin güzel gönlünüz değil mi?
<laughs> Evet.
İkisi de lazım. Sizin yaşınıza gelince ben de dualıktır diyeceğim. Ama şimdi dayak.
Tamam. Allah onlara da hidayet etsin.
Amin.
Yani Kur'an-ı Kerim'i Peygamber Efendimiz bize getirmiş sallallahu aleyhi ve sellem. Allah onu elçi tayin etmiş. Daha peygamberlikten önce emin vasfıyla muttasıf. Böyle bir nimet, böyle bir e, rehber varken ki Kur'an-ı Kerim de onu bize üsve-i hasene olarak e, alın diye emretmişken, ona tabi olun diye emretmişken, e, bunu bir kenara koyup da insanın kendi kendine debelenmesi akıl işi değil, ilim işi değil, insaf işi hiç değil. Onun için ehl-i sünnet alimlerinin akaid kitaplarını ve ilmihallerini okuyup dinimizi oradan öğrenmemiz lazım. Bizim bu konuştuklarımız hep o çerçevede. Öbürleri selamete götürmez, fırkayı naciye değildir. Öbürleri e, sıkıntılıdır. Çünkü akaid düzgün olmazsa amelin çok faydası yok.
İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, bir Müslümana lazım gelen şey birincisi imanını ehl-i sünnet alimlerinin bildirdiği şekilde tasih etmektir diyor. Onların görüşlerine göre. İkincisi farzları, helali, haramı öğrenmek. Üçüncüsü amel etmek. Dördüncüsü de kalp tasfiyesi, nefis tezkiyesiyle ihlas elde etmek diyor. Hacı Ubeydullah Ahrari Veli Hazretleri, büyük Allah dostu, gittiniz. O da buyuruyor ki, kalbimde ehl-i sünnet ve cemaat itikadı olsa ama bütün amel kötülükleri bende olsa ben sonumu iyi görürüm diyor. Fakat buna karşılık bütün haller, zevkler, fiiller, ameller benim olsa, kalbimde ehl-i sünnet itikadı olmasa, ona muhalif şeyler olsa halimi harap, akıbetimi berbat bilirim diyor.
Allah Allah.
Önce iman, düzgün iman, ehl-i sünnet akidesi.
Eyvallah.
Allah hepimize nasip eylesin.
Amin.
Anlayamıyorlar. Anlasalar hiç öbür taraflarda dolaşmayacaklar.
Anlarız inşallah.
İnşallah.
Anlayanlardan oluruz inşallah. Efendim, Milli Saraylar İdaresi Başkanı Yasin Yıldız Bey de bizimle. Yasin abi, hakkını helal et, böyle konu mühim olunca ama geleceğim size çünkü Topkapı Sarayı ile alakalı çok mühim ve güzel bir müjdeden bahsettiniz.
Estağfurullah, istifade ediyoruz.
Onu dostlarla da paylaşalım istiyoruz. Bir araya gidip gelsem ondan sonra konuşsak olur mu?
Lütfen, lütfen tabii ki.
Orada bir Topkapı Sarayı'nı konuşacağız. Duyunca sizin de hoşunuza gidecek. Yani sadece İslam Medeniyetleri Müzesi değil, başka başka yerlerimize onları da konuşacağız. Sizi bugün nereye götüreceğiz Özbekistan'da? Hacı Arif Rivgeri Kuddise Sırruh'un huzuruna gideceğiz inşallah. Bakalım orada ne söylemişiz, mevzular neymiş? Bir bakalım. Şu anda da nerede imsak oluyor sevgili yönetmenim şu anda? Tam imsakın olduğu bir yer var mı?